Epidural doğum olarak bilinen şey aslında bir anestezi, analjezi dediğimiz yani ağrısız doğum şeklidir. Epidural dediğimiz şey aslında bel bölgesinden hastalarımıza anestezi uzmanı tarafından uygulanan, normal doğum sırasında ağrıyı kesmeye yardımcı olan ve sezaryen sırasında da hastanın ağrı, acı hissetmemesi için uygulanan bir anestezi yöntemidir. Epidural doğum nasıl yapılır diye sorulduğunda öncelikle annenin doğum yapma şekli çok önemli. Eğer normal doğum yapıyorsa ve tercih edilmişse ağrıları başladıktan sonra aktif doğum eylemi sırasında anestezi uzmanı tarafından uygulanan bir yöntemdir epidural. Anne adayının beline hafif bir lokal anestezi uygulamasından sonra ince bir iğneyle anestezi uzmanımız bir ilaç enjekte eder. Bu sayede anne adayı doğum sancılarını eski şiddette hissetmez ya da hiç hissetmemeye başlar. Aynı şekilde yine sezaryen öncesi de anestezi uzmanı tarafından bele yapılan bir iğne ile uygulanan bir yöntemdir. Epidural yöntemi doğum sırasında hangi durumlarda yapılır? Birincisi, normal doğumda annemiz eğer 3-4 santimlik açıklıktan sonra o şiddetlenen ağrılar, aktif doğum ağrılarından rahatsız oluyorsa, bunları tolere edemiyorsa ya da etmek istemiyorsa anestezi uzmanı tarafından uygulanan bir iğne sayesinde doğum sancıları %80-90 oranında azaltılır. Böylece anne rahatça doğum eylemini tamamlar ve çok daha az ağrı hissederek rahatlıkla bir normal doğum gerçekleştirebilir. Ya da sezaryen sırasında eğer anne adayımız da tercih ediyorsa uyanık olmayı, bebeğini görmeyi, duymayı doğum sırasında çok tercih ettiğimiz bir anestezi yöntemidir. Epidural yönteminin uygulanamadığı, epidural doğumun yapılamadığı belli durumlar elbette ki vardır. Birincisi, bazen hastamızın, anne adayının taşıdığı bazı kan hastalıkları ya da kanama pıhtılaşma problemleri ya da kullandığı ilaçlar nedeniyle epidural uygulanamayabilir, uygulanması sakıncalı olabilir. İkincisi, bazen anne adayının yine sahip olduğu omurgayla, bel ve sırt bölgesiyle ilgili geçirilmiş cerrahiler olabilir ya da belli eğrilikler, omurga aralıklarıyla ilgili problemler nedeniyle teknik olarak uygulanamayabilir. Bir diğeri de elbette ki tabii ki hastamız istemiyorsa epidural doğum elbette ki hastanın tercihiyle uygulanan bir yöntemdir. Tabii ki uygulanmayabilir. Tüm bunlara ek olarak eğer anne adayımız suda doğumu tercih etmişse yine epidural uygulanamaz ya da epidural anestezi sırasında uygulanan ilaçlara karşı anne adayının alerjisi varsa yine epidural uygulanamaz elbette ki.
Epidural doğumun en önemli faydası, en büyük faydası tabii ki anneyi rahatlatması. Çünkü doğum eylemi sırasında giderek sıklaşan, şiddeti artan çok ciddi doğum sancıları çeker anne adayı. Anneyi rahatlatır, stresini, kaygısını azaltır. Hatta doğru zamanda ve doğru dozda uygulandığı zaman doğum eylemini hızlandırabilir bile. O yüzden normal doğumu tolere edemeyeceğini, ağrılara dayanamayacağına inanan bir anne adayı için hayat kurtarıcıdır. Epidural sayesinde normal doğum rahatlıkla yapabilir. Epidural doğumun bir diğer faydası da örneğin sezaryen sırasında, yani bir ameliyat geçirirken uyanık olabilmek, bebeğini görebilmek ve ameliyattan hemen sonra ağrı hissetmeden bebeğini rahatça emzirebilmek. Ve tabii ki epidural doğumun bir diğer faydası doğum sonrasında gelişmiş olabilecek bazı yırtıkların dikilmesi sırasında da, cerrahi işlem sırasında da annenin herhangi bir ağrı sancı hissetmemesidir. Epidural doğumun zararlarından bahsetmemiz gerekirse aslında çok ciddi bir zararı ya da yan etkisi söz konusu değildir. Sadece yüksek dozda ilaç verildiği zaman bazen doğum eylemini yavaşlatabilir. Ya da tabii ki buna kadın doğum hekiminizle birlikte karar verdiğiniz zaman epidural için eğer doğum eylemi sırasında biraz olması gerekenden erken bir dönemde epidural uygulaması yapılmışsa bazen doğum sürecinizi uzatabilir. Eğer çok ilaç ihtiyacınız olmuşsa doğuma yakın, ıkınma evresinde anne adayının ağrıları çok fazla hissetmiyor oluşu, doğumun ikinci evresi dediğimiz bebeği itmeniz gereken, ıkınmanız gereken süreci de yine biraz olsun uzatabilir. Epidural doğum için gebelik haftaları açısından bir sınırlamamız yok. Aslında gebelik haftasından bağımsız bir uygulamadır. Gebeliğin her haftasında gebelikle ilgili ve doğumla ilgili müdahaleler sırasında eğer anne adayı ya da bebeğimiz için bir sakıncası yoksa epidural uygulaması yapılabilir. Epidural doğum ile normal doğum arasındaki fark nedir diye bize sorulduğu zaman epidural doğum denilen şey, halk arasında bilinen şey aslında normal doğum sırasında epidural analjezi uygulaması, yani ağrı kesme yöntemi olarak epidural uygulanmasıdır. Normal doğum sırasında uygulanabilir, anne adayının rahatlamasını sağlar. Ama epidural analjezi ve anestezi yöntemi sezaryen sırasında da uygulanabilen bir anestezi yöntemidir aslında.